Evet, bisiklet kiraladık. Günlüğü 10 euro dediler ama 7,5 euroya anlaştık. Zaten yarım gün falan kiralayacağız. Öyle bir pazarlık oldu yani. Şimdi kaleye tırmanmak için bir noktaya gidiyoruz. Oradan da Perast diye bir şehrine gideceğiz. Oraya kadar sahilden güzel manzara eşliğinde bisikletimizi süreceğiz.
Şunu alacağım.
Şöyle bisikletleri bağladık. Kaleye çıkmak normalde 8 euro. Ama biz bedava çıkış yeri var. Oradan çıkacağız.
Bir tek uyanık biz değiliz herhalde.
Bir tek örnek bizdeyiz aynen. Bir gelenler de var. Şöyle şu yoldan. Sonra o normal paralı çıkış yoluna bağlanacak bir yerden. Öyle çıkacağız. 8 Euro'dan 16 Euro cepte. Gider bir yemek yeriz. Üf.
Ono sunce svijetli, onda
Alıyor musun videoyu?
Alıyorum.
Onda ti je ima ovako mali prozor i tamo male skale i idete tamo. Hvala vam.
Yolumuz böyle. O paralı yoldan geçen geldiğimde gitmiştim. Ancak sabah erken saatte gittiğimiz için orada görevli yoktu. Yine oradan da bedava geçmiştik ama şu an saat biraz geç. Orada görevli vardır şu an muhtemelen. Orayla buranın tek farkı şu an orada merdiven vardı. Burada yok. Onun dışında her şey aynı. Yaklaşık 800-900 basamaklı bir yerdi yani toplamda. Babamı hazırladım dün geceden beri. Kendini hazırla dedim. Çıkacağız yani. Ama en başta böyle 20-30 basamak mı bir şey düşündü acaba galiba da. Gerçekleri bugün söyledim. Manzaramız şöyle. Kotor Boğazı yavaş yavaş gözükmeye başladı. Tabii ki daha çok yolumuz var. Nefes nefese kaldık ufaktan. Kondisyonsuzuz yani. Şuralara çıkacağız şimdi. Bakalım nasıl geçecek. Evet, ilk yol ayrımına geldik. Şu evden düz gideceğiz artık. Daha var bu tırmanış yolu ama şu en son dağın tepesine kadar gidiyor. Biz oraya gitmeyeceğiz tabii ki. Biz şu evin kenarından şu arkadaki gözüken kaleye bağlanacağız. Bizim işlem bitecek orada. Burası böyle dinlenme noktası. Şuradan çıkacağız galiba.
Var mı belirtmek istediğim, konuşmak istediğim şeyler?
Şu an hiç konuşacak halim kalmadı. Perişanlar oynuyorum. Şu adamlar kim ya? Burada mola verenler mi acaba?
Onlar bizle beraber çıktılar işte aynen. Mola verdiler onlar. Manzaramız böyle.
Bayağı yarım saatten beri tırmanıyoruz hiç durmadan.
Tam yarım saat oldu aynen. Şu an 10.29.
Bayağı bir tırmandık ama. Sesimi çıkartmadım.
Allah.
Akşamdan hazırlıklı olduğum için başıma geleceklere.
Allah razı olsun. Burası ikinci yol ayrımı. Burada zaten Fortress diye göstermişler diye düşünüyorum. Bu F başka şeyin kısaltması değildir diye düşünüyorum yani. Buradan devam edeceğiz. Şöyle bir merdiven gördüm uzaktan. Buradan çıkacağız sandım. Dedim bu ne lan, Survivor parkur gibi. Ama sonra yol yok galiba. Şu aşağıdan mı? Yolu kaçırdık bir yerde ya. Ben önden gidiyorum biraz. Şuradan ineceğiz galiba. Emin de değilim. Bakalım. Ben yolu bulayım babam gelene kadar. Babam da şuradan bir yerden geliyor herhalde. Bir şey olsa seslenirdi diye düşünüyorum. Merdivenlerden çıkacakmışız evet. Yolu bulamadım. <laughs> Doğru, çünkü burada merdivenler var. Oradan
Ben böyle çakacağım.
çıkıp şuraya. Seni çekeyim derken videodan bahsetmiyorsun galiba.
Yani orada şu var ya.
Çıkalım bakalım. Evet, babam çıkıyor merdivenlerden.
Ay. Vallahi tam bir komando eğitimi oldu. Harp okulundayken bize böyle eğitim yaptılar, canımız çıkardı. Söylenmekten bir hal olurduk. Ama şimdi
Ulaştığımız manzara da bu. Burası kalenin normal yolu. Para verip çıktığın yol şurası şöyle.
merhaba dostlar. <coughs> Montenegro'nun Kotor şehrine geldik sabahleyin. Yarım saat süren bir otobüs yolculuğundan sonra Budva'dan daha güzel, daha hoş bir yer. Manzarası, doğası güzel. Aşağı yukarı Bir saatlik bir tırmanıştan sonra, bayağı iyi bir tırmanıştan sonra kaleye geldik. Kaleyi beklediğim gibi bulmadım açıkçası. Çok eski, dağınık, çok küçük bir yer. Buraya kaç kişi sığar? Bir ordu sığmaz herhalde. Padişah için yapıldı burası, kral için. Çıktığımıza değdi mi bilmiyorum. Ama değişik bir yer. Manzarası hoş. Tavsiye ederim Kotor'u görmeyenlere. Yazın daha güzel olacağını ümit ediyorum ama yazın buraya tırmanacağınızı hiç düşünmüyorum. Bu sıcaklarda çekilir gibi değil. Açıkçası ben Harp Okulu'ndaki komando eğitiminden daha zor buldum burayı. Bayağı bir dik. Ama başardım çok şükür. Herkese iyi günler diliyorum.
Şimdi de legal yoldan aşağı iniyoruz. Burası Eskişehir'in meydanına çıkacak direkt. Çıkarken kimse bir şey sormuyor diye buradan inebilirsiniz. İllegal yoldan çıkıp legal yoldan aşağı inerseniz kimse bir şey sormuyor.
Aşağıdaki görevli bize soracak nereden çıktınız diye.
Buradan çıktık.
Buradan çıktık diyeceğiz. Peki 8 euro karşılığında ne aldınız diyecek bize.
Hiçbir şey.
Kupon, kart, bir şey, onun ucunu gösterin.
Sabah erken geldik deriz.
Söylemeyin hadi de ne aldığınızı söyleyin. Lan en azından bize ne diyeceğiz <laughs> onu bilmiyoruz.
Kaçacağız o saatten sonra. Yapacak bir şey yok.
Kaçtık herhalde. Ama insanların büyük çoğunluğu hep eski yolu kullanıyor.
Şurası da Old Town.
Parasız yolu kullanıyor. Herkes öğrenmiş orayı.
Aynen. Bayağı kalabalık orası.
Ve orayı çıkmak da buradan çıkmaktan daha kolay açıkçası. Çok merdiven burası.
Ve şey yani yıkık dökük yani ayağın kayıyor sürekli. Orası cidden daha rahattı. İnerken Allah'tan her basamak bir adımda iniyor. Dolayısıyla seri bir iniş yakalayabiliyorsunuz. Ama evet, kaslar için biraz yorucu yani. Şu an biraz bacak kaslarım titriyor. Bugün bacak günü. Bacak gününü kaçırmıyoruz. Babam da kaçırmıyor.
Bu şeye benzedi Burak. Gitmek mi zor, kalmak mı zor? Çıkmak mı zor, inmek mi zor?
Kalmak zor. Çıkmak.
Al birini, vur birini. <laughs> İkisi de birbirine zor. Şu hizmeti de göster yavrum.
Evet. 8 euro verip buraya çıktığınız takdirde aldığınız hizmet şu çöp kutusu. Onun dışında ne bir bank, ne düzgün bir merdiven, ne bir trabzan. Hiçbir şey yok. Tek sadece izin veriyorlar çıkmanıza. Öyle bir izin yani. Burada da kedi çok. Burada bir de kedi müzesi varmış.
Allah Allah.
Kediler çok olduğu için aynen. Nasıl bir yer bilmiyorum. Burada da bir gelin damadımız var. Prova yapıyorlar.
Hedrick, kırbacımı nereye koydun? Yıkadım bebeğim, astım. Peki ya dikenli donum nerede? Onu da astım, hepsini yıkadım. Bütün fantazilerimizi yıkadık bugün. Temizlendik. Noel hazırlıkları da başlamış. Nasrettin Hoca. Nasrettin Hoca bir gün kaleye ters çıkmış. Bizimki gibi muhtemelen. Burası eski şehrin ana girişi. Hemen karşıda bir saat karşılıyor. Saat kulesi. Burası 300 yıldır bir Avusturyalı bir ailenin hizmetindeymiş. Onlar ayarlarını falan yapıyorlarmış yani. Şu altındaki sütunda şu zamanında suç oranı çok düşükmüş. O yüzden hapishane yapmak gereği duymamışlar. Onun yerine suç işleyenleri buraya getirip teşhir ediyorlarmış. İşte bu bunu yaptı, bu şunu yaptı falan deyip küçük düşürüyorlar yani. Öyle bir amacı var. Burası da şehrin ilk girişindeki meydan. Kafesi, restoranları. Öyle. Burası girişi kısmı. Biz tersten geldiğimiz için biraz ters dolaştık ama aynı yere bağlanıyor sonuçta. Aynı şeyleri görüyorsun yani. Çıkalım. Sizin olmayanı istemeyin, sizin olandan da vazgeçmeyin yazıyormuş. Yugoslavya Başkanı Tito. General Tito'nun sözü. Şu üst tarafta yazıyor. Hemen kapının üstünde. Kotor'un kedilerine bir bakış daha.
Kotor'un kedileri kibar.
Gitti.
Hepsi de insandan kaçmıyorlar.
Götünü döndü bize.
Evciller. Dayak yememişler bunlar. Gel, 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 gel.
Gitti.
Kontrol jetonumuz yok asacak.
Öyle surları devam ettikten sonra o kanalın üzerinde bir tane köprü var. O köprüden geçip bisikletlerimize ulaşacağız.
Şurası da bir sahne falan mı?
Orada konserler falan veriliyormuş. Bakın çamaşırlar. Eski sistem. Güzel bir yemek kokusu var şu an.
Hakikaten fasulye kokuyor.
Biraz acıktık sanki. <laughs> Kotor'un kedisi meşhur derken tam olarak şundan bahsediyorduk yani.
Boşuna demiyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Aşağıda da 3 tane var. 8 tane kedi dip dibe.
Hiç umurlarında değil yani.
Şehir aynen. Şehrin şu ilgi odağı oldular şu an. Bacağını atmış diğerinin üzerine. Allah'ım. Evet, bisikletimizle Perast'a doğru yola çıktık. Yaklaşık bir 9-10 kilometre var. Sol tarafımızda deniz, Kotor Boğazı, Kotor Körfezi. Sağımızda da o yine taş evler. Bisiklet yolu var. Buradan gidiyoruz. Öyle bir durduk manzaraya bakalım diye. Şöyle size de göstereyim. Şurası koyun diğer tarafı, körfezin diğer tarafı. Bir düzgün söylemedim ya. Şurada dağın tepesine kilise koymuşlar. Kim gelecekse şuraya. Şurada.
Çok temiz ya berrak.
Mola, çikolata molası.
Çantamızı açalım.
Bisiklet yolu bitti. Normal yola geldik. O da böyle güzel ama azıcık tehlikeli gibi sanki. Tam kestiremedik yani. Devam ediyoruz. Güzel yollar eşliğinde. Böyle bir şelale var herhalde şurada. Onun önünden geçiyoruz. Su çok şiddetli akıyor. Bu burayı besliyor. Az kaldı. Son 3,5 kilometre falan. Manzaramız böyle. Bütün resimler birbirine benziyor gerçekten ama her yerde durup fotoğraf çekesim geliyor ya. Çok güzel. Azıcık kaldı. Şu köşenin sonunda hemen gideceğimiz yer. Burası böyle bir yerleşim yeri. Son yerleşim yeri. Sonra Perast'a geleceğiz.
Geri dönüş yolundayız. Çok yokuşlu, inişli, durduk ettik falan derken biraz yorulduk yani. O yüzden ben Perast'a varmıştım ancak babam biraz yarı yolda kalmış. Onun yanına geldim. Amaç Perast'ı gezmek değildi. Amaç bu yolda takılmak da aslında. O yüzden çok da dert etmedim yani. Buraların yazın ne kadar güzel olacağını hayal edebiliyor musunuz? Şimdi bile aslında denize giresi geliyor insanın yani. Dün o kadar yağmurda kaldıktan sonra bugün şu güneşi görmek gerçekten çok insanı sevindiriyor. Şuraya bak, havuz gibi şurası. Palmiye ağaçları. Bisikletle binerken bunu görmüştük ya. Körfez'den dönüyordu. Kotor limanına yanaşmış devasa bir gemi. Kim bilir kaç kişi yaşıyor içinde. Ha? Yanına gelince bayağı büyük olduğunu fark ettim ya. İlk defa böyle bir şeyin yanında duruyorum. İşte biraz da gemiden bahsedecek olursak. Kaç metre kim bilir. Şuna bak.
Bak orada pasaport okutuyorlar bak.
Aynen, şurası sınır. İnenler orada pasaport okutup şehre giriş yapıyorlar. Acaba bu noktada pasaportuna onay vurulmayıp gemide kalan var mıdır acaba? Taze mısır, haşlanmış mısır ve köz mısır var. Fiyatlar Kuvani 1,5, peçeni 2 artık. Ha, cooked 2'ymiş. Kızarmış 2, haşlanmış 1,5. Kestane var. 150 gramı 2 euro.
Ne kadar
150 gramı 2 euro.
Kestan diyor bu.
Ha, kestane demek herhalde.
İyi, iyi, iyi.
Yorulmuşuz ya. Şu gemiden inen bir grubun arkasında takılıp müzeye girdik. Komple topluca giriyorlardı. Biz de arkalarından girdik.
Kaç para normalde bilmiyorum. Müzeyi sevmiyoruz zaten yani hani öyle bakalım bir deneyelim dedik topluca girmeyi. Oldu. Neymiş? National kıyafetlerin işte takıları. Şu bir kemer falan herhalde. Şunlar şöyle. Okuyun. Bunlar geleneksel kıyafetler. Women's National Costume from the vicinity of the town of Bar. Bar şehrinden kadınların ulusal kıyafetleri.
Los trajes típicos, mira, hay la diferencia. Si han visto la mujer que ha tenido velo blanco en su cabello, eso significa que ella fue casada.
Hiçbir tur İngilizce değil. Biri İtalyanca, biri Fransızca. İkisine de hakim değiliz tabii de. Bakalım burada da başka bir grup var. Bunlar da İngilizce değil. Bir üst katına çıktık. Buraya daha kimse gelmedi. Ya bu şey değil mi? Şu giyiyorsun kasket gibi falan. Öyle bir şey değil miydi ya? Böyle anlatıyor işte ya şey. Yugoslavya dönemindeki gemiler. Gemi maketleri. Şunlar şöyle. Şu güzelmiş. Otobüs saatimizin gelene kadar Budva'nın sahiline geldik. Budva ile ilgili kötü anılarımızı siliyoruz. Dün <laughs> fırtınalar içinde, tabii şu an denizi gösteriyorum. Şu an bir şey gözükmüyor ama dün fırtınalar içinde buralardan geçtiğimiz kötü anılarımızı şu an burada güzelce tazeliyoruz, güzelleştiriyoruz. Şurası Budva'nın eski şehir meydanı. Hiçbir şey gözükmüyor tabii buradan ama. Şöyle ay, hemen sağında Jüpiter.
Biraz fazlaca romantik. Ben de isterdim yanımda bir kız arkadaşım olsun ama. <laughs> Yani
İdare et artık Burak.
yapacak bir şey yok. Başka sefer inşallah. Sınıra geldik şimdi. Önce Karadağ'dan çıkacağız. Sonra Bosna Hersek'e gireceğiz. Sanırım polis gelip pasaportları toplayacak. Otobüsten indik. İki tane kulübe var yan yana. Hemen dip dibe yani. Biri Karadağ çıkış, biri Bosna Hersek giriş. Kolay. Biri çıkartıyor, biri sokuyor. Çok kolay geçtik. Şimdi de Bosna Hersek tarafına geçtik. Herkesin geçmesini bekliyoruz. Otobüs geçecek. Binip devam edeceğiz.